Evet, kolektif şifaya odaklanan bir kanaldasınız. Aslan Burcu'nun Kasım ayındaki enerjilerine bakıyoruz. Aslan, yükselen aslan, Ay Burcu aslan, Kuzey Ay düğümü aslan olanlar dinleyebilirler. Aşk, kariyer, para ve ilişkiler daha sonra paylaşılıyor olacak. Şifa olsun diyorum şimdiden. Cesaret gene aslan çıktı görüyorsunuz. Güç, keskinlik, aile. Evet, aslanın iş ve kariyer konularında özellikle sınırlarını çizdiği, kendi sınırlarını öğrendiği bir zamandayız. Bazı konulara cesaret etmesi gerekiyor aslanın. E, hayallerini görünür kılmak, elle tutulur hale getirmek için güzel fırsatlar sunuyor, sunuyor size bu ay. Özellikle e, hayatının prensini bekleyen, ilişki konusunda prens veya prensesini bekleyenler, bu ay size o şans da veriliyor. sekiz zaten sekizinci ay olarak sizin de sayınızdır aynı zamanda. E, cesaret etmeniz gereken konular var. Özellikle para, bolluk ve bereket konularında. E, ama özellikle kendi alanınızı da sınırlamalısınız. Bazı kişilere despot olmanız gerekiyor. Sizi etkileyen, e, sizi belki baskılayan, sizi belki olmanız gereken kişi, ne, kişiyi engelleyen e, kişileri ve durumları hayatınızdan engellemeniz gerekiyor. Özellikle para kazanmanız ya da işte belki ek iş yapmanız, belki işte işinizi kurmanızı ya da şirketle ilgili e, kariyerinizin yükselmesini engelleyen birileri var ve onlara engel koymanız, sınır çizmeniz gerekiyor. Kendi sınırlarınızı da doğru bilmeniz gerekiyor. Cesaretle kendi içine bakabilmek gerekiyor. Keskin bir şekilde. Özellikle diyeceksiniz ki ben bunu daha önceden yapabiliyordum. Hayırdır, ne oldu? Yapmaya devam ediyor olmam lazım. Buradaki eksiklik ne? Burada benim yanlış bildiğim konu ne? Ya da işte şu anki aksaklık nedir diye doğru tespit yapıp harekete geçmeniz gerekiyor. Sınırları doğru çizmek, kendini doğru tanımak gerekiyor. Evet, duygularıyla mantığı arasında git gel yapan bir aslandan bahsediyoruz. Çünkü adalet kurmaya çalışıyor. Yani birilerine haksızlık mı yapıyorum yoksa ben kendime mi haksızlık yapıyorum? Hayalini kurduğum şeye ulaşacağım. Fakat şu an bu aksaklık benim adalet kurmamı engelliyor. Yani benim suçum muydu, karşı tarafın suçu mu? Ee, işte ben mi hata yaptım? Bu konuda ben o yüzden mi şu anda üstüme gelen insanlarla uğraşmak zorundayım? Yoksa onlar mı hatalı? Bu konuya net bir şekilde karar vermen lazım ve sezgilerine güvenmen gerekiyor. Daha önce yaşadığın e, tecrübelerinden aldığın şey yeterli değil. Özellikle bu e, sezgisel konular devreye girdiğinde sana farklı şeyler söylüyor olabilir sezgilerin. E, bu konuya biraz dikkat etmen gerekiyor. E, ilişkiler olarak çok fazla bir şey çıkmadı ama birileriyle karşılaşma ihtimalin var. Gerçekten hayatının prensi veya prensesi olma ihtimali var ve dünyanı birlikte kuracağın kişi olma ihtimali var. O yüzden etrafına daha dikkatli bakmanı öneririm. Genel olarak çalıştığın bir zaman çıktı. Ek işler gelebilir. Onlar için de pozitif bakmanı öneriyorum sevgili Aslan. Şifa olsun diyorum. Kendi sınırlarını bildiğin bir ay diliyorum sana. Bir sonraki ay görüşürüz.